Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Videonun açılışını size çalışma odamdan bugün farklı bir şekilde yapıyorum. Çünkü bu anne, bu İstanbul'da çok fazla kar yağıyor ve bizim kapımızın önünde kendini bir takım şartlar yaratıp bu yavrucağı orada doğurmuş ve biz bugün bunu fark ettik. Onları hem bu havalarda hem de biraz büyüyene kadar çalışma odamda biraz misafir edeceğim. Bu güzel görüntüyü de sizlerle paylaşmak istedim. Artık sorumuza geçelim.
Arkadaşlar sorumuz üç dört beş yayınlarından bize bu şekilde bir üçgen verilmiş ve buradaki alfa açısının sinüs değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar elimizde burada taban ve bir yükseklik var. Taban ve yükseklik var. O halde burada aslında soru bize taban ve yükseklik verilmişse alana gidebileceğimizi söylüyor. E bu durumda biz bu taban ve bu yükseklikle A ile D'yi birleştirdiğimiz zaman bu durumda şuradaki üçgenin alanı bulabiliyoruz. Şimdi normalde herhangi bir açıyı bölmek çok fazla işimize gelmez ama bir buradan alan bilgilerimizi yazmaya çalışalım. Şimdi burası taban çarpı yükseklik bölü ikiden alanımız altı olurken bu sağda kalan alanımız ise taban çarpı yükseklik bölü ikiden burası da dörde eşit olacaktır. Yani şu an biz bu üçgenin toplam alanını altı artı dörtten on olarak elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bu açımız doksan, bu açımız da doksan. O halde burası bir dörtgen olduğuna göre şimdi buradaki açımız alfa ise karşı açısı bunu yüz seksene tamamlayacak ki buradaki iç açılarımızın toplamı üç yüz altmış olabilsin. O halde arkadaşlar şimdi biz zaten buradaki A B C üçgeninin toplam alanını bulmuştuk. O halde artık elimizde iki kenar ve aralarındaki açı da mevcut olduğuna göre biz buradaki alanı kenar çarpı kenar çarpı aralarındaki açının sinüsü bölü iki ile ifade edebilmiş oluruz. Arkadaşlar sinüs yüz seksen eksi alfa zaten ikinci bölgede olduğu için sinüs alfaya eşit olurken buradan on eşittir yirmi dört çarpı sinüs alfa dersek yirmi dörde eşitliğin sol tarafına bölüm olarak attığımızda sinüs alfa değerimiz iki ile sadeleştirdiğimizde beş bölü on ikiye eşit olacaktır. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.